Selamlar herkese. Bugünkü durağımız Stockholm, İsveç'in başkenti. Önümüzdeki bir hafta sonu boyunca amacım şehri gezmek, mümkün olduğunca sizlere tanıtabilmek. Şehir merkezine nasıl ulaşabilirsiniz? Havaalanı merkezden kırk kilometre uzakta. O yüzden çok fazla opsiyonunuz var buraya gelebilmek için. Bunlardan bir tanesi ekspres treni kullanmak. Ee, yirmi dakikada, on beş dakikada geliyor fakat çok pahalı. O yüzden pas geçin derim. Diğer bir opsiyonunuz Flixbus gibi, e, otobüs firmalarını kullanmak. Benim tercih ettiğim üçüncü opsiyon ise düzenli olarak yirmi dakikada bir kalkan, e, oranın havaalanı shuttle otobüslerini kullanmak. İnternetten alabiliyorsunuz biletinizi ve gidiş dönüş yirmi euro ödüyorsunuz yaklaşık ve kırk kırk beş dakikada şehir merkezine varıyorsunuz. Birazdan turumuza başlayacağız ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Burası çok pahalı bir şehir, çok pahalı bir şehir. O yüzden pahalı şehirleri gezerken bu kanalda ne yapıyoruz? Bütün harcamalarımızı burada yanımızda belirtiyoruz ki aşağı yukarı ne kadar bir bütçeniz olması gerektiği konusunda bilginiz olsun. Hadi turumuza başlayalım. İlk durağımız arkamda görmüş olduğunuz Town Hall, City Hall oldu. Etrafını, e, gezebiliyorsunuz, bahçesini vesaire. Ama içeriye girmek istiyorsanız İngilizce turlar düzenleniyor. Yarım saatte bir ücretli bir şekilde. Ben de onlardan bir tanesine katıldım. Gerçekten çok hoş, çok güzel içerisi. E, Nobel ödülü yemeğinin düzenlendiği yeri gezdiriyorlar size. Ardından bir tane de altından yapılmış bir adet salon var. Tam on dokuz milyon tane altın mozaiği bulunuyor içeride. Hepsi de gerçekmiş bunların. İşte şehir meclisinin tartıştığı odayı gösteriyorlar. Orada da Viking şeklinde, e, Viking mimarisinden esinlenilmiş bir tavan var. Ee, çok beğendim içerisini. Gelmeniz gereken noktalardan bir tanesi burası. Turda yaklaşık kırk kırk beş dakikanızı alıyor.
Şehirdeki kiliseleri merak ediyorsanız uğrayabileceğiniz üç adet kilise var. bin beş yüz yirmi yedi yılında Protestan reformu oluyor burada. Kral diyor ki artık Latin, e, kullanmayacağız kiliselerde. Herkes kendi dilinde yazıp çizip ilahisini söyleyebilecek diyor. O yüzden bu noktada da, e, elbette kiliseler biraz fiziksel olarak ayrılmak zorunda kalıyorlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz İsveç halkının kilisesi. Ee, giriş ne yazık ki ücretliydi. Hiç hoşlanmıyorum dini mekanlara girerken. Para vermek zorunda kalmaktan hoşlanmıyorum. Fakat girdim. Yani çok da şaşalı bir şey değil, yok açıkçası. Sadece bu ejderhanın mızraklandığı bir tane, e, meşhur heykel var içeride. E, şu anda gördüğünüz kilise ise Almanların kilisesi. Burada da giriş ücretliydi. Ufacık bir yer burası. E, kapıdan çektim kısmen içerisini ve girmek istemedim açıkçası. Üçüncü kilisenin ise ne olduğunu bilmiyorum. O da zaten kapalıydı. Ne yazık ki giremedim. Yani süper hayran kaldığımı söyleyemeyeceğim kiliselere ama, e, gördüğünüz kadarıyla girebilir, bir bakabilirsiniz. Diğer gezebileceğiniz, uğrayabileceğiniz noktalardan bir tanesi, e, Kraliyet Sarayı. Sistem aynen Kopenhag'daki gibi işliyor. Kombine bir adet bilet alıyorsunuz ve sarayın birden fazla bölümünü bu şekilde gezebiliyorsunuz. Beğendim içerisini açıkçası. Ama burası bin altı yüz doksan yedide bir yangına maruz kalıyor ve en eski antik güzel kısmı içindeki yanıyor, harabeye dönüşüyor. O yüzden yani Kopenhag'la kıyaslıyorum birazcık, hem mesafeden dolayı hem de benzerlikten dolayı. Beğendim burasını ama bayıldığımı söyleyemem. Tavsiye ederim ama dediğim gibi o kadar da mükemmel değil. Stockholm ada parçalarından oluşan bir şehir. Tam on dört tane ada var burada ve bu adaları birbirine bağlayan elli yedi tane köprü var. Ee, Wikipedia'dan tabii ki rakamlar.
Bugün gezdiğimiz yerler şehrin en eski yerleşim yeri aslında. Stortorget diye geçiyor yanılmıyorsam. Bu ada parçasının birazcık dışına çıkacağız şimdi. Bir yandan da bir bilgi daha vermek istiyorum. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsızdı. Avrupa'da hangi şehri gezersem gezeyim rehberler diyor ki işte burası bombalandı, yıkıldı, baştan yaptık. Burası darmadağın oldu, baştan yaptık. Ama buraya hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Eski yapısını koruyor ve modernlikle birleştirebilmişler bunu. O yüzden çok güzel bir havası var açıkçası. Dört tane kilise varmış arkadaşlar. Düzeltiyorum. Arkamdakiyle beraber dört tane. Ama pek de matah değil içerisi. Ama bu kilisenin hemen karşısında dünyanın en harika restoranı var. Biraz önce köfte tattım burada. Ya buranın yerel yemeklerinden bir tanesi. Mükemmeldi arkadaşlar. Kesinlikle buraya gelmelisiniz. Benim yediğimin aynısını yemelisiniz. Hava güzelse eğer yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi kendinizi böyle sahil şeritlerine kaptırıp adacıkları gezmek, köprüden köprüye geçiş yapmak. Gördüğünüz gibi aşırı derecede huzurlu su kenarı. Ben gürültülü olur diye hayal ediyordum, gemi sesleri vesaire. Hiç değil, sadece denizde kuğu sesleri var. Kaptırın kendinizi, saatlerce yürüyebilirsiniz. Stockholm kartı almalı mısınız? Kâra geçer misiniz? Bir günlük, iki günlük ve üç günlük fiyatlarını görüyorsunuz kartın. Eğer aklımdaki her şeyi bir güne sığdırabilseydim, yapabilseydim ve bir günlük kart alsaydım epey bir kâra geçiyordum. Ama böyle bir çılgınlık yapmak istemiyorum. Daha aheste aheste, rahat rahat gezmek istiyorum. Eğer iki günlük kart alsaydım bu durumda ise zarar ediyordum. O yüzden bir veya iki gün kalıyorsanız pek kartları tavsiye edemeyeceğim. Ama üç günlüğün fiyatını görüyorsunuz. üç gün veya daha fazla kalmak istiyorsanız gerçekten üç günlük kartın fiyatı oldukça uygun ve tercih edebilirsiniz. Ama bir iki gün için ne yazık ki pek de karlı bir opsiyon gibi durmuyor.
Nobel Müzesi'ni gezdim biraz önce arkadaşlar. Merak ediyorsanız bu şehrin Nobel ödülleriyle ne alakasının olduğunu, Alfred Nobel, yani Nobel ödüllerinin isim babası bu şehirde doğmuş arkadaşlar. Ve kendisi aynı zamanda dinamitin mucidi. Tabi, tabi başka icatları da var ama en meşhurlarından bir tanesi bu. Ve bir dinamit sayesinde epey bir meşhur olmuş ve zengin olmuş. Ölümünden önce de vasiyetinde bu Nobel ödüllerinin verilmesini istemiş ve bütün servetini buraya bağışlamış. Her yıl işte beş tane, yanılmıyorsam altı tane oldu, Nobel ödülü veriliyor. Müze o kadar büyük değil, maksimum bir saatinizi alacaktır ama içeride interaktif şeyler var, eğlenceli. Onlarla epey vakit geçirip öldürebilirsiniz. Uğramanızı tavsiye ederim çünkü çok merkezi bir yerde, merkezi bir meydanda bulunuyor. Güneşi batırdık. Hava şu anda iki derece. <laughs> Epey soğudu. Kendimi hostele kapatacağım, biraz dinleneceğim. Belki akşam yine bir şehri görmek için dışarı çıkarım. Yarın sabah görüşeceğiz sizlerle ve yarın en çok merak ettiğim yere gideceğiz. Günaydınlar herkese. İkinci günümüze fişek gibi bir kahvaltı ile başladım hostelde. Ve bugün alternatif bir adet adaya gideceğiz beraber. Yaklaşık yarım saat sürecek yürümek ve gördüğünüz gibi teknelere de binebilirsiniz. Fakat yürümek gayet keyifli. O yüzden e, yürümeyi tercih edeceğim. Bu arada kaldığım otel Generator diye geçiyor. Jeneratör. Ee, Avrupa'daki en lüks ve uygun fiyatlı hostel zincirlerinden bir tanesi. Linki aşağı bırakıyorum. Gayet memnun kaldım. Hadi yürüyüşe başlayalım. Bu adada gezebileceğiniz onlarca müze var. Hatta tüm gününüzü buraya ayırabilirsiniz. Ama benim ilk görmek istediğim yer burasıydı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi devasa bir adet gemi var burada. Bu üç yüz elli yıl önce inşa edilmiş ve ilk yolculuğuna çıkarken birkaç dakika içinde batmış. Hem çok ağırmış hem de rüzgar yelkenleri kırmış vesaire. Ve üç yüz yıl su altında kalmış. Bu İsveç donanmasının en meşhur gemilerinden biri olacakmış güya. üç yüz yıl su altında kalmış ve yaklaşık elli altmış yıl önce çıkarabilmişler vinç, yeni teknolojili vinçlerin sayesinde ve buraya sergiye koymuşlar. Çok hoş gerçekten. Vasa Museum diye geçiyor burası. Yani görkemli oldukça. Ben çok seviyorum bu tarz gemileri, orta çağ şeylerini ve aşırı hoşuma gitti.
Bayıldım gerçekten müzeye. on üstünden on veriyorum. Sadece gemiyi koymamışlar elbette. Epey kapsamlı bir deniz müzesi diyebiliriz. Elbette zevkler, renkler tartışılır bunlar. Ee, mesela bu adada yine Abba Müzesi var. Ve benim zerre umurumda değil Abba. O yüzden gitmeyeceğim. Ama siz gezmek isteyebilirsiniz. Ada turumuz devam edecek. Bir sonraki durağımız tam karşıda. Burası dünyanın en eski açık hava parkı. Böyle orta çağ kıvamında bir İsveç köyünü e, hayvanat bahçesiyle birleştirmişler ve oldukça da büyük içerisi. Kapıdan girerken haritayı gördüm ve yandık, kesin burayı bitiremeyeceğim dedim. Yaklaşık iki saattir geziyorum ve hepsini bitirmedim açıkçası ama bacaklarımda kuvvet kalmadı. Şöyle bir tavsiye verebilirim. Çocuğunuzla geziyorsanız kesinlikle gelmelisiniz. Çocuklar çıldırıyordu burada. Ben de çıldırdım birazcık. Ama tek başınıza geliyorsanız veya yetişkin olarak geliyorsanız yani yüzde yüz tavsiye edemem. Kış mevsiminde gelmenizi tavsiye edemem. Çünkü atraksiyonların yarısı, hatta daha büyük bir kısmı kapalıydı kışın. Ayılar bile kış uykusuna yatmıştı. İlk defa ayı görecektim. Göremedim. Ama onun dışında çocuğunuzla geziyorsanız ya da mevsiminde gelme fırsatınız varsa gelip görebilirsiniz kesinlikle. Ada atraksiyonlarla dolu gerçekten. Yani onlarca yüzlerce müze, park var gezebileceğiniz. İki tane daha tavsiyem olacak size. Bir tanesi buranın meşhur Luna Parkı. Luna Parklarla aram iyi olmadığı için pas geçtim onu. İkincisi ise arkamda görmüş olduğunuz Nordiska Museum. Buraya gelmeyi çok istiyordum ama vaktim birazcık daraldı ve müzelere para vermekten yoruldum açıkçası. O yüzden üzülerek burayı pas geçeceğim ve gezimizi beleş bir tane müze ile bitireceğiz yavaştan. Para işini ne yaptın diye soracak olursanız şehrin büyük bir kısmında nakit geçmiyor arkadaşlar. Nakit kabul etmiyorlar. Her şey kartla işliyor burada. Ben hiç para döviz değiştirmedim. Hiç nakit paraya da elim gitmedi. Tamamen uluslararası banka debit kartımı kullandım. Sizler de yani para çevirmenize gerek yok. E, maliyeti olmayan bir kart getirin yanınızda ve onu kullanabilirsiniz.
Son durağımızı da gezdik. National Museum. Giriş ücretsiz arkadaşlar. Ama ücretsiz olması dandik olduğu anlamına gelmiyor kesinlikle. Aksine harikulade içerisi. Ülkenin tüm tarihini anlatıyor. Oldukça da beğendim. Eğer bütçeniz düşükse burayı ön plana alabilirsiniz. Bütçeniz varsa yine de gelmenizi tavsiye ederim. Stockholm turumuzun bir sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten iki güne sığdıramadım şehri. Güneyde de gitmek istediğim yerler vardı. Bir tane fotoğraf müzesi var. Ee, gün batımını izleyebileceğiniz manzaralı bir adet balkon var vesaire. Ama iki güne sığdıramadım ne yazık ki. Ee, son olarak size tavsiyelerim, üç gün de burayı doya doya gezebilirsiniz. Belki daha fazla. Eğer üç tam gününüzü ayırırsanız Stockholm kartını da satın alıp kâr da edebilirsiniz. Onun dışında bir de bence kışın ortasında gelmeyin benim gibi. Ee, yazın veya ilkbaharda daha uygun bir mevsimde gelmenizi tavsiye edebilirim ve bütün harcamalarımı da burada görebilirsiniz. Ee, konaklama ve uçaklar hariç bütçenizi de buna yakın ayarlayabilirsiniz. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyahatler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.